Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün çok kolay bir turşu yapacağım arkadaşlar. Videosunu çekiyorum. Videomu izlerken abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Malzemelerim karalahana, havuç, sarımsak, limon, az bir sirke olacak, bir su bardağı. Şimdi öncelikle havuçlarımı rendeleyeceğim. Havuçlarımı rendeledim. Şimdi üç diş de sarımsak rendeleyeceğim. Sarımsağımı da rendeledim. Şimdi karalahanama geçtim. Bu şekil tamamını rendeleyeceğim. Hazır. İçine bir su bardağı sirke döküyorum. Bismillah. Bir tane büyükçe bir limonun suyu, bir su bardağı su, iki yemek kaşığı tuz.
Bunu bir güzel böyle harmanlayacağım. İster salata deyin, ister turşu. Kavanozu alacağım şimdi. Çok güzel oldu. Kavanoz alıp bir gece bekletip ondan sonra yemeğe hazır. Dün yapmış olduğumuz turşuyu Bismillahirrahmanirrahim dolaba koydum. Bismillah. Çok güzel oldu. Şu güzel renge. Arkadaşlar içinde bir kiloya yakın havuç var. Bir tane karalahana, üç diş sarımsak, iki yemek kaşığı tuz, bir su bardağı sirke, bir buçuk su bardağı da su var. Çok güzel oldu bu. Böyle salata gibi falan, aroması, suyu çok güzel. Mis gibi. Buzdolabında muhafaza ediyor. B on iki vitamini eksik olanlar çok güzel yardımcı olur, yenir. Acayip güzel tadı, lezzeti. Tuzunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben bir, bir tane de büyükçe bir limonun suyunu da ekledim. Yemeklerin yanında çok güzel oluyor. Öyle sade de yenilir. Suyunun aroması süper. Yapar yerseniz yorum yazmanızı isterim arkadaşlar. Videolarımı izlerken abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizden rica ediyorum arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Bugün cuma, herkesin cuması mübarek olsun arkadaşlar. Benim videom buraya kadar. Bize afiyet olsun. Yapar yerseniz sizlere de afiyet olsun. Ben bugün pırasa yemeği de yapmıştım. Yanında Allah'ın izniyle tüketeceğiz. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar inşallah.